Göbek bölgenizdeki şişkinlik geçmiyor mu? Ya da ne kadar spor yaparsanız yapın karnınız düzleşmiyor mu? Bu yağlanma değil, İBS dediğimiz huzursuz bağırsak sendromu kaynaklı olabilir. İBS, bağırsak hareketlerinin bozulmasıyla ortaya çıkan bir sindirim sorunudur. Genellikle belirtileri gaz, şişkinlik, karında baskı hissi ve bazen yoğun ishal, bazen de yoğun kabızlık olarak kendini gösterebilir. Bu şişlik genellikle gün içinde yemek yedikten sonra artar. Sabah daha düz olan karın akşama doğru şişmeye başlar. Yani bu kendiliğinden geçecek olan bir göbek değil, besin intoleransları ve uygunsuz beslenme düzeni gibi faktörlere bağlıdır. Bu sorunları yaşıyorsanız mutlaka bir uzmandan destek alın. Çünkü çözümü var ve unutmayın ki her göbek problemi zayıflama diyetleriyle çözülmez. Doğru teşhis ve doğru medikal destekler her şeydir.